Soru bir. Cemaatle kılınan namaz, yalnız kılınan namazdan kaç derece daha faziletlidir? Cevap, bazı rivayetlerde yirmi beş, bazılarında yirmi yedi. Soru iki. Biriniz namaz kıldığı yerde abdestini bozmadan oturduğu müddetçe melekler ona nasıl dua ederler? Cevap, Allah'ım, o kimseyi bağışla. Allah'ım, ona merhamet et diye dua ederler. Soru üç. Güneşin doğduğu en hayırlı gün hangi gündür? Cevap, Cuma günü. Soru dört. Hazreti Adem hangi gün yaratılmış? Hangi gün cennete konulmuş ve hangi gün cennetten çıkarılmıştır? Cevap, Cuma günü. Soru beş. Bir gün oruç tutan kimse cehennem ateşinden kaç senelik bir mesafeye uzaklaştırılır? Cevap, yetmiş senelik.